Ah ah ah. Böyle asparagas haberler de yapmayın bir daha. Böyle yemek yiyoruz, yürüyüş yapıyoruz orada. Orası bizim, biz şeyde tesiste bütün gün çay içiyoruz, kahve içiyoruz. Gelen giden misafirlerimiz oluyor işte onlarla sohbet. Bizde çok güzel bir laf var, dışarıda çok kullanırız. Hiçbir şey bilmiyorsan haddini bil hocam. Öyle derler. Haddini bilecek almadım ve hiçbir görüşme yapmadım. Oranın da bir teknik direktörü var. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama oranın da bir teknik direktörü var. Oraya da bir teknik direktör alın. Ben Premier Lig'den gelecek her oyuncuyu alırım. Ya Premier Lig'den bir oyuncu alıyorsan al. Ben yönetime de verdiğim raporda şunu söyledim. Premier Lig'den bir oyuncu alıyorsanız sormanıza gerek yok. Alabilirsiniz. Ama bana başka ülkelerden oyuncu alırken aman. O kadar çok konuşulacak konu var ki karıştırmak istemiyorum, böyle kademe kademe gidelim istiyorum. Öncelikle son hafta 10 günlük süre içerisinde sosyal medyada ve sitelerde ağzından yazılan açıklamaların tamamı yalandır. Bu sosyal medyada çok yalan yanlış şeyler yazılıyor. Lütfen ağzımdan duymadığınız sürece yapılan açıklamalara itibar etmeyiniz. Tam bence iyi, başkanla aramızda bir sorun yok. Ya zaten ben Konya'da da çalıştım, Alanya'dan da çok başarılı olduğum yerlerden de ayrıldım. Dostluk başka bir şey, iş başka bir şey. Alakamı, mesleğimi, atıyorum iş disiplinimi yargılayan, bilerek bu haberleri yapan arkadaşlara şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Bunu yapan, itibarsızlaştırmaya çalışan arkadaşlara şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Benim Anadolu'da aldığım takımları nerede aldığıma, nerede bıraktığıma, ne oynattığıma bir bakın.